Değerli öğretmenlerim, merhabalar. Biliyorsunuz ki okul öncesi eğitim programı güncellendi ve ben bu güncellemelerle ilgili bazı bilgilendirmeler yapmaya çalışacağım. İlk konumuz öğrenme merkezleri ile ilgili. Eski programa göre bizim sınıflarımızda blok merkezi, müzik merkezi, dramatik oyun merkezi, sanat merkezi, fen merkezi ve kitap merkezi bulunuyordu. Blok merkezi, müzik merkezi, dramatik oyun merkezi, sanat merkezi ve fen merkezi aynen korunmuş. Yani sınıfta bunlarla ilgili herhangi bir değişiklik yapmamıza gerek yok. Ancak kitap merkezinin ismi okuma ve dinlenme merkezi olarak değiştirilmiş. Yine aynı şekilde hikaye kitaplarımız dur- duracak. Orada oturma ve okuma, dinlenme bölümlerimiz olacak. Sadece kitap merkezi yazısını çıkartıp oraya okuma ve dinlenme merkezi yazacağız. Onun haricinde iki yeni merkez daha eklenmiş. Bunlardan birincisi yazı farkındalığı merkezi, ikincisi ise matematik merkezi. Öncelikle yazı farkındalığı merkezini inceleyelim. Bu merkez için özellikle belirtilen konu şu: çocuklara asla harf öğretimi yapmıyoruz. Bizler çocuğa bu s sesi, bu f sesi diye öğretmiyoruz. Ancak çocuklarda okuma ve yazmaya karşı ilgi duymalarına yönelik materyaller koyuyoruz oraya ve çocukların kendisinin keşfetmesini sağlamaya çalışıyoruz. Yani erken okuryazarlık becerilerinin gelişmesini sağlamaya çalışıyoruz. Bu konuda eğitim alan arkadaşım şunu sormuş. Peki çocuk bize sorarsa, öğretmenim bu hangi harf derse biz o zaman da mı cevap vermeyeceğiz diye sormuş. O zaman eğitici öğretmen şöyle cevap vermiş. Eğer çocuk kendisi merak edip sorarsa söyleyebilirsiniz. Ancak siz kendiniz çocuklara öğretme çabası içerisine girmeyin diye söylemiş. Peki yazı farkındalığı merkezinde hangi materyaller olacak? Buradaki en önemli materyallerden bir tanesi arkadaşlar alfabemizdeki harfler. Hem büyük harfler hem de küçük harfler olacak. Bunun haricinde de resimlerle resimlerin ne olduğunu yazan görseller olması isteniyor.
Örnek veriyorum, top resmi var, altında top yazıyor. Buradaki asıl amaç şu. Çocuk orada top resmini gördüğü zaman yazıyla bütünleştirecek ve kendisi orada top yazı, yazdığını kavramaya çalışacak. Harflerle de eğer çocuk yine kendi istiyorsa öğrenme merkezinde vakit geçirirken kendi o harfleri bulup yan yana getirerek e, top yazısını, top kelimesini oluşturacak. Peki sadece e, bizim alfabemizdeki harfleri ve e, isimleri mi koyacağız? Hayır, farklı alfabeler konulabilirmiş, boya kalemleri konulabilirmiş, makas, oyun hamuru tarzı bir sürü bir sürü içerikler var ki görselde de görebilirsiniz zaten. Peki matematik merkezinde neler olacak? Bir de ona bakalım. Bu merkezdeki asıl amaç matematiği çocuklara karşı çekici hale getirmek, çocukların matematiğe karşı ilgisini arttırmak. E, bu eğitimi alan arkadaşıma sorduğum zaman onlar akıl zeka oyunları bölümünü matematik merkezi olarak kullandıklarını söylediler bana. Bu bilgi cebimizde dursun. E, program kitabında, yeni çıkan program kitabında hangi materyaller konulmuş onlara bakalım. Bu merkezde çocuklara ölçüm yapmayı, sınıflandırma yapmayı, karşılaştırma, sıralama, eşleştirme, sayma, işlem yapma veya grafik oluşturma gibi çalışmalar yapmamız isteniyor. E bunun için de terazi, duvar saati, takvim, termometre yani ölçüm yapabileceği aletler, abaküs, sayı çubukları ve e, benzeri materyallerden bahsediyor. Şu an görselde de görüyorsunuz. Ancak burada özellikle şunu vurgulamışlar. Bu işlemler dikkat ve konsantrasyon gerektirdiği için sessiz bir merkez olmalı. Yani matematik merkezimiz hareketli ve gürültülü bir yerde olmamalı. Merkezlerle ilgili söyleyebileceklerim bunlar arkadaşlar. sekiz tane merkezimiz oldu. Blok merkezi, müzik merkezi, dramatik oyun merkezi, sanat merkezi, fen merkezi, okuma ve dinlenme merkezi, yazı farkındalığı merkezi ve matematik merkezi. Şimdi bir de gelişim alanlarındaki değişikliklere bakalım isterseniz. Eski programa göre beş tane gelişim alanımız vardı. Bunlar dil, bilişsel, sosyal duygusal, öz bakım becerileri ve motor gelişim alanlarıydı. Bunlardan dil gelişim, bilişsel gelişim ve sosyal duygusal gelişim alanları aynen kalmış. Öz bakım becerileri kaldırılmış, daha doğrusu motor ile yani fiziksel gelişim ile birleştirilmiş. Ya ismi de fiziksel gelişim ve sağlık olmuş. Yani artık dört gelişim alanımız var. Bunlar dil gelişim alanı, bilişsel gelişim alanı, fiziksel gelişim ve sağlık alanı, sosyal duygusal gelişim alanı.
Bunun haricinde arkadaşlar değerler eğitimi verilmesi isteniyor. Ben daha önce anaokulunda çalışırken değerler eğitimini işliyorduk. O zaman kendi planlarımızı kendimiz hazırladığımız için şu sistemi kullanıyorduk. Belki bilgilendirici olur diye sizlerle de paylaşmak istiyorum. Her ay bir veya iki tane değer seçiyorduk ve o ay içerisinde belli bir günde o konuyu işliyorduk. Diyelim ki cuma günleri sürekli o değeri işliyorduk. Böylelikle çocuklarda daha kalıcı oluyordu. Ancak değerleri aylara göre dağıtırken bazı noktalara dikkat ediyorduk. Örnek veriyorum, vatanseverlik değeri. Bunu Cumhuriyet Bayramı'nın olduğu ay içerisine veya Çanakkale Şehitleri Anma Günü'nün denk geldiği aya veriyorduk. Veya paylaşmak, yardımseverlik değerini Ramazan ayının denk geldiği aya veriyorduk. Veya sabır, cömertlik gibi konuları Mevlana haftasının olduğu aya denk getiriyorduk. Böylelikle işlediğimiz konularla ele aldığımız değer birbiriyle örtüşüyordu. Sizlere de tavsiye ederim, kullanabilirsiniz bu şekilde. Görmüş olduğunuz liste Milli Eğitim Bakanlığı'nın okul öncesi eğitim programında yayınladığı değerler listesi. E, oradan da temin edebilirsiniz. Eklenen yeniliklerden bir tanesi de arkadaşlar açık alanda oyun. Her gün çocukları bahçeye çıkarmamız isteniyor. E, mevsime göre, hava şartlarına göre çocukların giyinmesini sağlayarak açık havada vakit geçirmelerini sağlayacağız. Aylık plan değişimi, günlük plan değişimi, tutmamız gereken evraklar, yeni öğrenci portfolyosu nasıl olacak, değerlendirmeleri nasıl yapacağız, e, alanlarla ilgili, kazanımlarla ilgili değişiklikler nasıl, bunlardan da bahsetmek istiyorum arkadaşlar aslında sizlere. Ancak video çok uzun oldu. Bu sebeple lütfen takipte kalın. Yeni videoyla karşınıza çıkacağım. E, dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.